Senacığım, ne yaptın? Beğendin mi buraları?
Çok sevdim, çok teşekkürler. Hele abim de yanımda ya artık. Benden mutlusu yok.
Bu mutluluğumuzu biz Ekrem amcaya borçluyuz. Gerçi ona borcumu ödemek de bitmez ya.
Ne demek borç, borç? Bir daha öyle şey duymayayım ağzından, tamam mı? <laughs>
Getir getir. Başka yerde akrabaların varsa onları da getir. Malikanede bir iki tane boş oda var. Onlar da oraya yerleşsin. Ne Tülin?
Melis, Zehra nerede? Hala bahçede mi?
Şeyde dedeciğim, biz Kamelya'daydık. Konuştuk biraz, iyi merak etme.
E tabii konuşacaksınız. Aynı çatı altında küslük olmaz. Kaldı ki siz kardeş sayılırsınız değil mi? Gamzelim benim. <laughs>
İnşallah Ziya Hoca'yla kavuşmuştur. Bir daha da intihara falan kalkışmaz. Allah'ım neredeyse öldürecekti kendini ya.
Nasıl ya? Bunu bana nasıl yaparsın Melis ya? Nasıl? Sen ne kadar kötü bir insanmışsın.
Hepimiz Zehra'ya yardımcı olmalıyız. Zavallı Zehra. O pis kertenkele yüzünden ne hallere düştü benim kızım.
Ya kertenkele Zehra'nın hırsızın kardeşi Betül de Semih'in kanını kuruttu resmen.
Tülin'cim lütfen.
Aa ne var? Yalan mı? Peşinden sürünüyorsun bayağı.
Hanımefendi, abisi hırsızsa kızın suçu ne? O kızcağız bildiğim ve gördüğüm kadarıyla aklı başında bir doktor.
Tabii.
Çok sağ olun Ekrem amcacığım. <laughs> Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Gerçek.
Abi Betül kim ya?
Ben sana anlatacağım hayatım sonra.
O sahtekar torunumu mahvetti. Bundan sonra o sahtekarın adı bu evde anılmayacak.
Ama dedeciğim...
Ne?
Yani gerçekten Zehra'yı seviyordu o. Hem Zehra için hayatını feda etti.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bana o sahtekarı mı savunuyorsun ha?
Melis, sen ne diyorsun gerçekten? Ya ne saçmalıyorsun? Nereden çıktı şimdi bu kertenkeleyi savunmak?
Ya düşündüğünüz gibi değilse? Yani Zehra da onu seviyordu. Hem kertenkele düşündüğünüz gibi birisi olsaydı önce Zehra silerdi onu. Değil mi ama?
Melis sana sus diyorum. O sahtekarın ismi bir daha bu evde geçmeyecek.
Bunu sana ödeteceğim Melis. Ödeteceğim. Geri zekalı!